Dede.
Oo vay be, gel bakayım
Merhaba canım.
Hoş geldiniz.
gel. Kocaman adam olmuş bu ya. Aferin sana.
Ay Şehrazat koca genç kız olmuş bu.
Evet.
Hadi in bakayım.
Hemen sofraya geçelim isterseniz.
Babaanne.
Ha? Siz de acıkmışsınızdır değil mi?
Hem de nasıl? Karnım zil çalıyor benim.
Burhan Bey.
Ne var Nadide Hanım? Kızımın evi değil mi ya? Aç olduğumu
Hoş
Böyle buyurun.
söyleyemeyecek miyim?
geldiniz.
Hoş bulduk. Bunca işin üstesinden nasıl geliyor Şehrazat kızım? Hem hayret ediyorum hem de gurur duyuyorum.
İnsan severek yapınca iş gibi olmuyor ki Burhan Bey.
Doğru söylüyorsun kızım. İnsan hayatta iki şeyi doğru seçerse mutlu olur. Eşini ve işini.
Bazen hayat insana o fırsatı vermiyor ama. Ya da bazı insanlar fırsat geldi mi tanıyamıyor. Bugün okuldan bir hocamız uğradı ofise. Resim sergisinin açılışına da gelmişti hatta Özcan Hoca.
Evet.
Aslında çok parlak bir akademisyendi. Yani rektör falan olur diyorduk kesin. Gerçi ben pek hoşlanmazdım kendisinden.
Niye?
Öğrencilerle çok fazla samimi olurdu. Ama hayat adamcağıza öyle dersler vermiş ki ne üniversitede barınabilmiş, ne ailesini ayakta tutabilmiş.
Yazık.
Şimdi eski öğrencilerinin kapısını çalıyor. Bir şirketi varmış, çok zor durumdaymış. İş verebilirsem çok sevinecekmiş.
Vah vah vah.
Ne oldum demeyeceksin. Ne olacağım diyeceksin.
Öyle.
Doğru. Sen ne dedin?
Bakarız dedim, ne diyeceğim? Dedim ama bir iş yok ki bende. Yani çoluk çocuğu olmasa neyse ama insan kötü oluyor.
Mesleğinde iyi mi peki?
Çok iyidir. Üniversiteden sonra kontrol mühendisliği falan yaptı. Çok iyi diyorlardı. Ama benim ona verebileceğim bir iş yok ki.
Şu organize site işinde bir yer ayarlayabilir miyiz? Belki işin bir kısmını taşeron olarak yapar. Bizim denetimimizde tabii. Ne dersiniz Burhan Bey?
Çok iyi düşündünüz. Böyle durumlarda uzanan yardım eli çok önemlidir.
Ay çok sevinecek adamcağız.
Hadi bak.
Ne güzel bir gece oldu değil mi?
Evet. Dünyada onlar kadar sevgi dolu bir çift daha yoktur herhalde.
Ne yani, biz o kadar sevgi dolu değil miyiz?
Yoksa bizden sonra demeyi unuttun mu ben ha?
Evet.
Seni ne kadar çok sevdiğimi hatırlatırsam beni affeder misin?
Olabilir.
Deneyelim bakalım.
Bunlar düne ait görüntüler Onur Bey. Zarfta Şehrazat Hanım'ın telefonla görüştüğü kişilerin listesi de var.
Tamam Yıldıray Bey. Bitti.
Pardon, anlayamadım.
Bu takip işini bitiriyoruz.
Bir hatamız mı oldu? Sizi tedirgin edecek bir şey mi oldu? Öyleyse bütün ekibi değiştirebiliriz.
Hayır, hayır. Sadece hizmetinizi devam ettirmenizi gerektirecek durum ortadan kalktı, o kadar.
Anlıyorum.
Zahmetleriniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tekrar ihtiyaç duyduğunuzda size hizmet vermekten.
Tabii kesinlikle. Merak etmeyin.